Evet değerli arkadaşlar, bugünkü konumuz vücut geliştirme sporu yapanlarla alakalı protein tozu zararları. Şimdi evveliyatla protein tozu kullanacak kişilerin muhakkak bir doktora ve diyetisyene başvurmaları gerekiyor. Özellikle body sporu yapanlar, e, vücut geliştirmeyle uğraşan kişilerin muhakkak ve muhakkak e, belli dozajda, belli aralıklarla kullanması gereken bir tozdan size bahsedeceğiz. Çok önemli bir konu. Bu arada kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı ve yorumları lütfen ihmal etmeyelim. Sizlerden ricam. Evet, protein tozunun zararlarına gelecek olursak arkadaşlar, laktoz hassasiyeti olanlar, yani şeker, süt şekeri gibi hassasiyeti olanlar, bünyesinde böyle hassasiyeti olanlar protein tozunu kullanmamalı. Çok aşırı kullanımında ve e, düzensiz oluşunda ise böbrek hasarı, kemik erimesi, bağırsak sorunu, bırakınca ciltte sarkma, karaciğer yağlanması. Bakın genelde şu tip sorunu ilerleyen yaşlarda hemen hemen her bodycide görebilirsiniz değerli arkadaşlar. Burası da çok önemli. Karaciğer yağlanması. Bakın karaciğer yağlanmasını da genelde görürüz. Peki biz protein tozu kullanmadan vücudumuzu geliştirmek istiyoruz. Vücudumuzu belli bir şekle sokacağız. Ne yapabiliriz diye sorarsanız, kırmızı et, beyaz et, baklagil, süt ve süt ürünleri, kabak çekirdeği, badem, balık, kuru incir vesaire gibi gıdalarda emin olun protein mevcut. Yani sağlıklı bir insan günde ne kadar protein almalı? sıfır nokta sekiz gram. Yani yetmiş kilo bir kişi yetmiş çarpı sıfır nokta sekiz eşittir elli altı gram demişiz. Oysa ki biz bu elli altı gramı görmüş olduğunuz gibi şu besin gruplarını tüketerek vücudumuza alabiliriz. Buraya gerek var mı? Buraya bence bakın arkadaşlar, metabolizmayı bozmanın hiçbir gereksinimi yok. Yani bu aşırı derecede bir yüklenmedir vücuda ve bu yük bize yarın öbür gün işte Böbrek hassasiyeti, kemik erimesi, bağırsak sorunu, bırakmakta ciltte sarkma, karaciğer yağlanması gibi problemler ortaya çıkartabilir. Ve hatta ve hatta protein tozunu işte böyle yok şu kadar tabak, yok bu kadar bardak, bu kadar kaşık falan diyorlar. Ondan sonra insanlara direkt bundan işte kas yaptırmaya çalışıyorlar. Halbuki işte proteinli besinlerden de biz e, almamız olan günlük miktarı aldığımızda yapmış olduğumuz sporla beraber bu toza ihtiyaç duymadan ne yapabiliriz? Vücudumuzu geliştirebiliriz. Vücudu belli bir şekle sokabiliriz. Bakın, ilerleyen yaşlarda ortaya çıkanlar işte kemik erimesi, böbrek hasarı, bağırsak sorunu, yani bunlar çok ciddi sağlık sorunları, karaciğer yağlanması, gerçekten çok ciddi sağlık sorunları. Ve antiparantez şöyle bir şey söyleyeyim. Body sporunu abartan kişiler, bakın arkadaşlar, şurada şöyle bir şey yapmaya çalışalım. Hemen sizlere. Misal bu bizim kalbimiz olsun. Ondan sonra kalbe benzetemedik gerçi. İşte karıncıkları var, şurada şeyleri var, şurada şey var. Ondan sonra mesela burada bunu bir kalp olarak aldığımızda kalp kası zarında kalınlaşma söz konusu olabilir. Yani bu kalınlaşma bende de var. Hipertansiyondan dolayı var. Hipertansiyon benimki esansiyel premier hipertansiyon. Yani sebebi belli olmayan bir hipertansiyon ama yeme hipertansiyon değil. Yani asabi hipertansiyon diyelim buna. Bu kalınlaşmanın oluşmasında kalp kalınlaşma, kalp kalınlaşmasının oluşmasındaki en büyük etmenler kalp bir kas. Değerli arkadaşlar, bir kas. İşte bakın, protein tozu ile kalbi çalıştırıyoruz. Kas olduğu için kalbi yoruyoruz. Kalbi yorduğumuz için bu kas genişliyor. Ve kalp kasında bir genişleme meydana. Bu da ciddi bir sağlık sorunudur. Hipertansiyon bu hastalığın ana kaynaklarıdır. Çünkü kalbe giden bu koroner arter dediğimiz damarlar kan akışı hızlı olduğundan kalp yükü hızlı bir şekilde atıyor. Hızlı attığından sebep kalp kasında bir kalınlaşma yapıyor. Body sporla uğraşan kişiler bu gibi sorunlarla da karşılaşabilirler arkadaşlar. Burada da çok dikkatli olmaları gerekmektedir.
Yani vücut geliştirmeyi yapan kardeşlerimiz açısından, abilerimiz, büyüklerimiz açısından bunu söyleyebiliriz. Bizim konumuz neydi? Bizim konumuz protein tozu. Protein tozunun nelere zarar verdiği, protein tozu kullanılmalı mı, kullanılmamalı mı, dozajında, doktor kontrolünde, diyetisyen kontrolünde belki ama fazla miktarda kullanıldığında bizi sağlık sorunları bekliyor. Bunu unutmamanızı sizlerden rica ediyorum. Evet değerli arkadaşlar, abone sayımızda her geçen gün birer ikişer bir artış var. Beğenilerde biraz düşme var. Yorumlarımız hemen hemen hiç yok. Sizden daha çok e, destek bekliyorum yorum, beğeni konusunda. Lütfen bana yorumlarınızı da yazınız. Çekmek istediğim videoyu da yazınız. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bizim sponsorlarımız var. Başta Salon Zeus, efendim Süleyman Murat kuaför, Koru Yangın Söndürme Cihazları, My Name's Fatih İlgezdi Beyefendi ve Gayret Balıkçılık. Beş güzel, beş ana sponsorumuz var. Hepsine buradan çok çok teşekkür ediyorum bizlere bu değerli programlarda katkı sundukları için. Evet, şimdilik konumuz bu kadardı. Bugün de protein tozunun dozajında, ayarında ve e, nasıl kullanılması gerektiğini yazdık. Esasında bence kullanılmasına hiç gerek yok. Proteinli besinler dediğimiz besinlerde günlük sağlıklı bir insanın alması gereken sıfır nokta sekiz gramlık proteini yetmiş kiloluk bir insan elli altı gram olarak aldığında biz o kasları da yapma imkanına sahibiz değerli arkadaşlar. Her işin ilk önce başında doğalına, sağlığına kaçalım. Daha sonrasında alternatifleri neyse onları da doktorlara danışarak, diyetisyenlere danışarak tekrar, e, kullanabiliriz. Evet, beni izlediğiniz için bir kez daha teşekkür ediyorum. Bugün yayınımızı farklı bir açıda yaptık. Arkada işte bir tablomuz var. Yan tarafta büfemiz var. Bugün farklı bir açıda yaptık. Her geçen dakika farklı bir açıda yapıyoruz. Ama ev ortamında anlatmaya çalışıyoruz. Havalar da güzel. Dışarıya çıkacağız. Dışarıda e, biliyorsunuz bir spor aletleri videosu çektik. Ona da yoğun ilgi göstermeye devam ediyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum sizlere. İnşallah dışarıda daha çok videolar çekeceğiz. Bireysel antrenmanlarla futbolcu kardeşlerimizle, e, diğer kardeşlerimizle, spor dallarıyla uğraşan kardeşlerimizle bireysel antrenmanlar çekeceğiz. Ve sizlerle birlikte olmaya Allah nasip ederse devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, sporla kalın diyorum.